Orta Çağ'da, binlerce kişi cadı ilan edilip öldürülmüştür. Genellikle cadılar, siyah elbise giyen, uçan süpürgeli, uzun burunlu, yaşlı, çirkin kadınlar olarak düşünülür. Bu doğru değildir. Bunlar olmasa da kadınlar, erkekler, hatta çocuklar cadı ilan edilebiliyordu. İşte Orta Çağ'da cadı ilan edilmek için gerekenlerden birkaçı. Çok çirkin olmak, çok güzel olmak, kızıl saçlı olmak, yaşlılık, hastalıklı olmak, zayıf olmak, çok çalışkan olmak, çok tembel olmak, sabahları uyuyakalmak. Çünkü uyuyakalan kişinin geceleri şeytanla ayinler yaptığı için uyuyakaldığı düşünülürdü. Çilli olmak, kürtaj yapmak, komşu ile kavga ettikten sonra komşunun başına kötü bir iş gelmesi, evinin üzerinde bulut olması ya da evinin üzerinde bulut olmaması, vücutta doğum lekesi bulunması, çok dindar olmak. Çünkü çok dindar olanların işledikleri günahların affedilmesi için daha çok ibadet ettiklerine inanılırdı. Yaratılış hikayesine göre kadınlara, işledikleri günaha karşılık bir ceza verilir. O ceza da doğum yaparken acı çekmek. Bu yüzden ağrısız doğum yaptıranların şeytanla işbirliği yaptığına inanılırdı. Binlerce ebe bu yüzden cadı ilan edilip öldürülmüştür. Kilisede ayin sırasında esneyenler de cadı ilan edilmiştir. Çünkü içlerindeki şeytanın ayini dinlememek için kaçmaya çalıştığına inanılırdı. İşte bu gibi nedenlerle cadı yaftası yiyen birisinin kurtulma şansı yoktur. Cadı ilan edilen birisine çok ağır işkenceler yapılır ve cadı olduğunu itiraf etmesi istenirdi. Bu işkenceler cadı ilan edilen kişi, ölünceye kadar devam ederdi. İşkenceleri sonlandırmanın tek bir yolu var, o da cadı olduğunu itiraf etmek. İtiraf eden kişi yakılarak öldürülürdü. Evet ben cadıyım, diye itiraf eden kişiden başka cadıların ismi de istenirdi. İnsanlar, işkence bitsin diye eşinin, dostunun, komşusunun ismini veriyordu, hatta sevmediği kişilerin ismini verenler de olurdu. Bunların yanında birisini cadı ilan etmek için deneyler de yapılırdı. Örneğin cadılık ile suçlanan kişi suya atılır. Eğer kurtulursa cadı olduğu anlaşılır ve yakılırdı. Eğer boğulursa suçsuz olduğuna inanılırdı. Cadı avında büyük paralar dönüyordu. Cadı ilan edilenlerin paralarının yarısı devlete ya da kiliseye, yarısı da onu sorgulayan hakim ya da yargıçlara veriliyordu. Ayrıca idam masrafları kurbanın ailesinden alınıyordu. Bu yüzden başlarda yoksul ve kimsesiz kişiler hedef alınırken, daha sonra zenginler de hedef alınmaya başladı.
Kadınların, zayıf varlıklar olduğu ve eksik yaratıldıklarından dolayı şeytana daha çok kandığı düşünüldüğü için kadınlar, cadı avlarında daha çok hedef alınmıştır. Genellikle sadece kadınların cadı ilan edildiğine inanılır. Ama bu yanlış bir bilgidir. Erkekler, hatta çocuklar bile cadı ilan edilmiştir. Anne ya da babası cadı ilan edilen çocukların büyüyünce cadı olacaklarına inanıldığı için anne babaları ile birlikte yakılmıştır. Cadı idamlarının çoğu yakılma şeklindeydi. Bunun sebebi bu dünyada cehennem ateşini tadıp günahlarının affedilmesini sağlama düşüncesiydi. Böylece öbür dünyada cennete gidebilecekleri düşünülürdü.